Bölgesel fazlalıklarım var dediğinizi duyar gibiyim. O zaman gelin SLIMTHIN cihazımızla tanışalım. SLIMTHIN cihazımızda kavitasyon dediğimiz ses dalgasından oluşan bir başlığımız, ikincisi ise six polar dediğimiz başlığımız ve vakum dediğimiz başlıklarımız mevcut. SLIMTHIN yağ hücrelerine gönderdiği ultrasonik ses dalgaları ile hücre yapılarını bozarak incelmede etki sağlar. Six polar başlığımız ile ses dalgasıyla kırılan yağları lenfe itiyoruz. Vakum başlığımız ile sıkılaşma sağlıyoruz. Peki bu süreç nasıl işler? Haftada 2 defa olacak şekilde sizi merkezimizde misafir olarak ağırlayacağız. Her seans öncesi ve sonrasında ölçümleriniz alınıyor olacak.